Size merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ilk videomuzu çekiyoruz YouTube'a. Bahçemizi tanıtacağız, arsamızı tanıtacağız. Hemen geçelim. Doruk tavukları kapacak. Hemen kapatsın Doruk tavukları. Evet, kapat. Arkadaşlar bu arada horozun bacağına bir şey olmuş. Gördük yani biz onu. Siz şimdi yazarsınız yorumlara. Bir şey var onun ayağında. Sonra bu bizim
Uyuyan güzelimiz. Bu bizim uyuyan güzelimiz.
çok güzel.
Paçalı tavuğumuz.
Hadi yürü, koş koş. Bak bak nereye kaçıyor. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Bak sen kameraya bak, kameraya. Bunun ismi Linda ama erkek. Gel. Kış. İçeri yürü. Kış.
İçeri.
İçeri. Baş. Evet.
Bakalım şimdi sayalım. 3. Bir tane eksik.
6 tane. Bir tane eksik.
Bakalım hemen bir tane eksik.
Arkadaşlar biz tavuğu bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, tavuğu bulduk.
Gel gel. Kaç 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 kaç.
Dur öyle neden bağırıyorsun ya?
Sen onları çıkarmadan.
Bu horozun cinsi cin horozu. Değil mi? Şşt, yürü içeri. Bu da cin tavuğu herhalde. <laughs> Evet, burada gübremiz var.
Oy yüzü bir tavuktu.
İnek gübresi. Sonra arkadaşlar burada fitelerimiz var. TikTok'tan takip edenler görür bunları, çektik bize burada. Sonra erik ağacımız, kayısı ağacımız, burada ceviz, doruk. Sonra kiraz, ceviz, her ağaçtan var. Arkadaşlar sonra burada Bursa Subaşı Karakoca köyünden aldığımız soğanlarımız var. O TikTok'tan takip eden yine görmüştür buraları. Hep TikTok'a atıyoruz biz her şeyi. Sonra bir buraya atmadı. Burada da böyle tek tük bir şeyler çıkmış. Ne bunlar?
Bunlar turuncu çiçek.
He.
Evimizin önünde de var.
Evet. Sonra arkadaşlar şuralarda patates ekildik, yerde daha çıkmamış. Size bir tane çıkan patatesi göstereyim. Şurada bir tane çıkan patatesimiz var. Sonra arkadaşlar burada bizim köyümüzün deposu var, su deposu. Kaç tonluk bilmiyorum, çok büyük ama. Sonra arkadaşlar burada da bezelyelerimiz var. Sırık kattık. Birazdan katmadık onlar küçük diye. Şöyle sırık kattık bezelyelere. Arkadaşlar burada da mısırımız var. Bir hafta önce ettiğimiz. Bir korku. Şöyle hatta çıkmaya başladılar. Göstereyim şimdi o tarafta. Korkuluk gibi şeyler var. Şurada değişik bir korkuluk var. Arkadaşlar göstereyim size mısırımızı bu şekilde. Sadece burada var. Diğer yerlerde daha çıkmamış. Suluyoruz oraları hep. Mesela bu çilekleri de görmüşsünüzdür TikTok'tan, yine çektik onları da hep. Bu arada çileklerin cinsi 7 veren. Burada nanelerimiz var. Çok güzel naneler.
Dur size bu naneleri tanıtsın ya da.
Nanelerimiz çok güzeldir. Babaannem çorba normalde kurutuyor. Bazen de böyle de halamlar var. Onlara bazen veriyor. Öyle.
Son burada yine soğanlarımız var. Şu patates ekledik şeylerin içinde, çuvalların. Arkadaşlar şurada iki çuval içinde karalahanamız var.
Karadeniz'in gösterisidir.
Karadeniz'in.
Ben de tam bir Karadeniz olduğu için bayılırım.
Arkadaşlar ama şu an bizim yerimizi nerede diye sorarsanız Kırklareli Lüleburgaz Düğüncübaşı köyündeyiz. Sonra şurada karalahanalar var. Filize kalkmış. Hemen şöyle göster da var işte. Bunlar ama yenmez. Artık çiçek açmış bunlar. Burada da komşunun bahçesi var. Böyle. Evet arkadaşlar, burada da gübrenin içinde yavru bulduk. Salyangoz yavruları. Şöyle.
Şudur.
Evet. Burada da patpatımız var. Türk malı. %100 yerli pancar motor. Pancar motor. Ya ısınmış bu, güneş vurdu herhalde. Arkadaşlar mis gibi ya. Süper. Şöyle viteslere bir değişik. Böyle değişik. İki tane vites var. El freni çekik değil. Çekilmiyor. Bir şu an normal fren tutuyor. Onu da yeni tamir edildi. Arkadaşlar burada da bıldırcınlarımız var. Hemen şöyle gösterelim.
Kendileri Amerikan jumbo cinsidir. Çok yumurtlar. Eti çok güzeldir ve çok lezzetlidirler.
Evet, Doruk tanıttı. Patpatımız nasıl çalışıyor diye sorarsanız burada bir tane çevirme kolu vardır. Bu çevirme kolunu buraya takarsınız şöyle. Bunu böyle şuradan ciddiye açarsınız. Sonra döndürürsünüz döndürürsünüz. Belli bir şey geldiğinde ciddiye kapatırsınız, çalışır. Ama şimdi çalıştıramayız maalesef.
İçinde mazot yok.
Vardır be.
Yok, dede geçen gün boşaltmıştı. O yüzden içi mazot yok olduğu için çalıştıramıyoruz.
Sonra burada işte milattan önce kalma tahtalarımız var. Çünkü bizim daha evin eski boyaları duruyor yani burada. Sonra burada geçen gün yıkılmış olan kuş yuvası var. Sonra burada süs kabağı var. Doğru, bunu lamba yapacakmış bundan. Sonra burada vişne ağaçlarımız var.
Kendileri gelinlik giydi. İki aya kadar da kınaları var.
Evet. Sonra burada bir tane çeşmemiz daha var. Sonra gülümüz var.
Çok güzel kokuyor. Kırmızı açar.
Sonra burada bir tane şeftali ağacımız var. Sonra burada bir tane daha vişnemiz var.
Maydanoz.
Burada maydanozlarımız var. Bunlar tohuma kalkmış. O yüzden yenmez bu.
Burada yabani çileklerimiz var. Böyle normal çilekten birazcık daha böyle tonlu, böyle daha çok ama daha çok normal çileğe göre daha lezzetli olan bir çilek cinsidir.
Daha hiç yemedim ama. <laughs> Ben hiç yemedim bunu çileklerden. Sonra burada işte böyle bir çardağımız var. Dur biz bu çardağı yapalım mı?
Yaparız, bir ara düşürürüz.
Böyle bunun etrafını kapatalım. Böyle bir tane masa yapalım ortasına.
Üstünde böyle asmalarımız var.
Böyle açıyor böyle nasıl oluyor böyle akıyor böyle buraları.
Böyle yazın olduğu zaman bir toplanıyorlar. Halam bir sarma yapıyor bunlardan, babaannem. Parmaklarınızı yersiniz takipçilerim.
Bizim evimiz burası. Şöyle burası bizim evimiz. Yan taraf Dorukların evi. Burada bir tane koltuk var, oturuyoruz burada. Bir de bu kedimizin yuvası. Burada yatıyor arada.
Gerçek evi de burası.
Gerçi dışarıda da evleri var, içeride de evleri var ama şimdi içeri almıyoruz. Çünkü bunun kardeşleri oldu, annesi doğurdu.
Burası da gerçek evi.
Doruk Fenerbahçeli olduğu için her yere FB yazmış.
Kuş yuvamız var.
Sonra burada limonlarımız var. Limon. Sonra kivi var şurada bir tane. Neredeydi? Şurada bir tane kivi var. Nerede? Burada bir yerlerde bir tane kivi olması lazım.
Yani şu kividir bak. Bu da şu da kividir.
Hangisi?
Şu da kivi.
Nerede? Aa, orada mıydı kivi?
Bu da kividir.
Evet arkadaşlar şurada kivi.
Ama eşi olmadığı için kivi vermiyor.
Burada ahududu falan var şurada. Son buraları hep ahududu. Burada bir tane kuş yuvası var. Sonra burada bir şey var. İşte burada bir aralık var. Burada boşluk var. Giderler falan var. Sonra burada içeri gireceğiz. Zaten burada Doruk'un kuşları var. Evet arkadaşlar kuşların yanına geldik. Dur şimdi saysın isimlerini.
Limon, güneş, zeytin. Güneş daha yeni dişi bir tane kuşumuzdur. Daha bugün yuvaya katıldı.
Güneş şu. Kafasının üzerine hiçbir şey olmayan, kafasının üzerinde olan o erkek. Kafasının üzerinde siyahlı olan o limon.
O da limon.
Bu da zeytinimiz.
Bak bu da yuvaları. İlk babamız bu. Ama eşi öldüğü için yavrularımız da öldü.
Şöyle ne? Evet, sonra böyle burada yemleri var. Şimdi arkadaşlar sürpriz bir şey geçeceğiz. Yani şimdi bir sürpriz geliyor. Evet. Ne var acaba? Ay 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 yavrulara bak. Annesi emziriyor. İki tane, iki dişi iki erkek. Siyah beyaz olan erkek. Şu erkek.
Son başka hangisi erkekti? Şu erkek. Sonra ya, şu erkek yani çok güzel. Doğa. Yavru adı hala yok ama. Şu flaşı kapatalım. Evet. Böyleydi.
Yoruma isimlerini yazarsınız. Koyacağız isimlerini.
Çekilişle isimlerini belirleyeceğiz. Şimdi ağaçta erikler olmuş. Daha geçen gün yoktu. Şimdi Doruk'la fark edersen neden? Evet, şimdi erikleri göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle şuradaki eriği göstereyim size. Gösteremedim ya. Evet. Başka nerede var erik? Dur, erik satışlarımız var mıdır?
Yoktur, bize kadar var. Çünkü kırağı vurduğu için bize kadar oluyor.
Evet. Arkadaşlar sonra böyle işte.
Şeftali ağaçlarımız var.